Tamam, devam edelim. O zaman hanımefendinin bir sorusu var sanırım. Buyurun hanımefendi.
Hocam merhaba, ben Jale.
Canım.
Babam Jale Devri hayranı olduğu için adımı Jale koymuştu.
Sağ ol. Geçmiş olsun canım benim.
Hocam normalde ben tarihten çok anlamıyorum. Yani kafam basmıyor ama sizin anlatımlarınızda ben artık anlamaya başladım.
Çok geçmiş olsun. Doğru.
Hatta hocam sizi geçen gün Mevsim Döngü'nün programında izledim.
Ah, mevsim. Çok severim mevsimi, evet.
Ben şu an tahmin etmece oynuyorum gerçekten. Bakayım doğru bulabilecek miyim? Nevşin Mengü mü demek istedi acaba?
Neşvim ne ya?
İzleyicisini de bozmuş bu adam.
Bu arada ben yani Mevsim Döngü'nün de çok sıkı takipçisiyim hocam. Tam o günkü programda siz hocam sanayi devriminden bahsediyordunuz. Bir misafir geldiği için ben ilgilenemedim. Hazır burada sizleri karşımda görmüşken tekrar sanayi devrimini anlatmanızı rica ederim. Teşekkürler.
Çok geçmiş olsun sana. Çok önemli bir devrimdir. Sanayi devrimi. Çok önemlidir yani devrimler arasında. Bölüm yok.
Sanayi devrimi o. Bak çok yaklaşmışsın bu sefer. Oldu olacak yani. Bir tane A'ya sanayinin çok geliştiği o dönem 1800'lerde o.
Sanayi
Sanayi çok gelişince adı sanayi devrimi oluyor. Sanayi değil, sanayi.
devrim değil o, sanayi mahallesi o. O da Levent'ti hocam. Saçma sapan konuşmayın. Lütfen gerçekten. Bakın ben şu özgüveninize hayranım sizin.
Ben de senin gözlerinden akan cehalete bayağı böyle cahil bakıyor yani.
İnanılmaz yani. Sana iyi devrim. Bakın sana iyi devrimi kötü, size iyi, bana kötü olabilir. Ya da bana iyi, size kötü olabilir. Ülkeler bu devrimde bazıları böyle geçinemezken bazıları geçindi, kalkındı. Evet, bu ülkeler böyle bir kopma noktasına geldi. Bunların üzerine ondan sonra ne yaşadılar biliyor musunuz? Birinci Dünya Lavaşı yaşandı. Koca bir lavaş, koca dünyanın üzerine örttü. Bu lavaş, evet.
<laughs> Sinirim bozuldu. <laughs> Ya bir bıçağınız var mı? Bana saplayın şunu ya. Bak, gerçekten.
Hocam lütfen.
Bırakın gideyim ben yani.
Yok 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 lütfen.
Ben daha fazla bu cehalete şahit olmak istemiyorum.
Öyle şeyler lütfen.
Bir ömürlük cehalet işi.
Hocam lütfen öyle şeyler aman duymayayım sizden, çok üzülürüm.
Ben duyuyorum.
Şey yapalım isterseniz. Dilerseniz Birinci Dünya Lavaşı ile ilgili sizden de bir yorum alalım.
Ha, sen ciddisin.
Evet evet lütfen.
<laughs> Tabii çok, evet. Birinci Dünya Lavaşı insanlık tarihinin kilometre taşlarından korkunç bir dönem. İnsanlar sadece dürüm yemeye mecbur bırakılmışlar. Porsiyon yemek yasak tüm dünyada. Dürüm köfte yiyorsun, dürüm döner yiyorsun.
İşte hocam. Bravo dürüm.
Ve korkunç vahşet yani.
Dürüm bilgim yok benim.
Açıp böyle çatal bıçak yok. Her şey lavaşa sar.
Yok hiç. Evet.
Ye yani öyle.
Biliyor, biliyor. Bravo hocam. Hocam biliyor.
Tabii ya, tabii.
Buralarda çok iyisiniz.
Tabii.
Hatta Birinci Dünya lavaşı tam bölünemediği için, bölüşülemediği için hop İkinci Dünya lavaşı çıkıyor üstüne.
Evet. Bak. Tabii.
En kötüsü soğuk lavaş. Berbat bir şey o.
Oo, soğuk lavaş dönemi çok fena bir dönem.
Benim tek temennim Üçüncü Dünya lavaşı yaşanmasın lütfen.
Aman hocam takma kafana. Üçüncü Dünya lavaşı olsa ne olacak? Dürümümüzü yer, ayranımızı içer, devirir yatarız. Yani işte ben artık şakaya vuruyorum, farkında mısınız? Öyle bir şey görmedim. Bu farklı bir şey. Ben hepsini gördüm. Bakın bakın diyeni de gördüm. O şeyi de gördüm. Öbür küçük neydi bizim, o da vardı. Onları da gördüm ama bu çok fena yani.
Evet.
Açık söyleyeyim. Artık geriye gidiyorum.
Hocam, yok yok.
Gitsin ya, bırakın gitsin geriye meriye nereye gidiyorsa.
Hocam lütfen sakin olun. Bakın gerçekten şu an takip ediyorum ve biz rekora koşuyoruz. Yani inanılmaz gerçekten. Çok iyi.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.